Evet arkadaşlar, denemem nasıl geçti gerçekten? <laughs> Bok gibi geçti. Yani emin olduğum sorular bile neredeyse yanlış. Çok kötü bir net yaptım. Öyle yani.
Netini alalım.
Netimi bilmiyorum ya.
Ben de
Netimi bilmiyorum. Açıktan size söyleyeceğim bir dakika.
Kullanmıyorum. Net kullanmıyorum ben.
Semih, sınavın nasıl geçti?
Aga çok rahattı, hepsini yaptım, bakar mısınız?
Türkçe, matematik.
Herkese Türkçe zordu, sosyal basitti, fen basitti.
Kaç net geldi?
Bakmadım.
Özdebir'in nasıl geçti?
Ee, çok iyi değildi ama çok şükür.
Kaç net?
Ona da şükür. doksan bir buçuk.
Evet, çok hiç iyi değilmiş arkadaşlar.
Türkçe ve matematik birazcık zorladı. Fen ve sosyal birer yanlış, orada tokatladık. Onun dışı çok iyi geçmedi. Dememin sebebi normalde yüzüstü yapıyorum her sınavda. İlk kez doksan bir buçuk geldi. Biraz üzgünüm açıkçası, moralim de yok. Yemek de yiyemedim sabah. Öyle, teşekkürler.
Berfin, özdebir sınavı nasıl geçti?
otuz beş Türkçem var.
Şimdi bir yorum yapacak şimdi orada.
dört tane sosyal netim var. Hepsi dünden. otuz iki tane de matematik. Fen boş.
<laughs> Şey dese Kadıköy'de
Geçmedi.
Türkçe kaç net? Türkçe kaç net?
Netim varsa şükür.
Kontrol ettin mi?
Sek erkek süt içer.
Özdebir nasıl geçti?
İyiydi, Türkçesi zordu ama yüz net.
Hocam böyle daha güzel.
Benim Türkçem normalde de kötüydü. Bu deneme daha da bir batırdım. Çünkü de Türkçesi bayağı zordu. <laughs> on dokuz net yaptım Türkçe'de. <laughs> Ama totalde seksen üç buçuk yaptım. Yani normal benim için. Genelde zaten bu kadar yapıyordum. Arada bir doksanın üstüne çıkıyordum. <laughs> Arada bir doksanın üstüne çıkıyordum işte. Benim için normal. O kadar da zor değil.
Benim Türkçe biraz kötü geçti.
Oğlum bir susun lan.
Sus lan.
Bir daha.
<laughs>
Orayı da çeker. <laughs> Bir daha. Baştan hadi.
Benim Türkçe biraz kötü geçti, odaklanamadım. O yüzden doksan beş civarı geldi. Ama sınav esnasında gerçek sınavları daha iyi yapıyorum. yüz on yapmıştım.
Diğer branşlar nasıl geçti?
Diğer iyi geçti diye düşünüyordum ama kontrol ederken o kadar iyi geçmediğini fark ettim.
Matematik.
Ama fena değil yine.
Benim Türkçem iyi geldi. Bütün eforumu Türkçe'de sarf ettim. Sonra da başım döndü, matematik yapamadım. Öyle genel olarak ben zaten elli üstü yapıyorum. Bu dönemde pek öyle olmadı ama buna da şükür.
Özdebir nasıl geçti?
Açıkçası eleyici bir sınavdı. Eleyenler arasında ben de oldum. Bir dakika dur. ÖSYM trolleyen genç videosu izliyordum da. Girmedim ben.
Ne? Sen susarı yapabildin mi?
Yaptım galiba. <laughs> Evet arkadaşlar. <laughs> Şimdi Azra'nın e, özdebir sınavı nasıl geçti soruyoruz. Nasıl geçti Azra?
Ee, şöyle Türkçedeki şu sorunun ilk önce Allah belasını versin dileklerimi sunuyorum. Çok saçma. Ee, burada belli bir coğrafyadan bahsederken e, cevabı genel olarak evrensel tutmuşlar. Çok saçma. Bir de şöyle abi bak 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 aha, aha bak izle şimdi.
Azra'ya geliyorlar. <laughs>
Şaka mı? on bir tane çoktan on bir tane seçmeli şey ne, ne deniyordu buna? Ondan işte on bir tane öncüllü, on bir tane öncüllü.
Öncüllü, öncüllü.
Hepsini artık Allah yani özledim ne yapsın?
Ama gerçekten de çok öncüllü vardı.
Şu on bir tane ya. Fen yirmi soru on bir öncül koymuş. Bir de matematikte şöyle bir soru var. Ben bunu çok basit diye kesin bu basit değildir diye. Abi adam demiş ki beş tane ip vermiş sana.
Ama o kadar basitti ki.
E, kaçını kesme olasılığın var demiş. İşte beş bölü bir ya. bir, aa, bir bölü beş ya işte her neyse. <laughs> E, ben çok kolay kesin bu değildir diye ben bu soruyu boş bıraktım. Hiç işaretlemedim. Bunu hep yapıyorum.
Ama en kolay soruydu yani.
Ama en kolay soru evet, öyle bir şey sormuş ve Özdebir bunu sormuş.
Özdebir'den öyle bir şey beklemediğimiz için
Ya kanka hep böyle bizi korkutuyorlar, korkutuyorlar. Sonra tabii biz insan alışık değiliz iyi şeylere.
böyle bir denemeydi. Bir de biz normalde T Y T'leri yüz otuz beş dakika çözüyoruz üç haftadır falan.
Evet, bunu yüz altmış beş dakikada çözdük.
Bunu yüz altmış beş dakikada çözmemize rağmen yani.
Ve ben yirmi dakika geç kaldım.
<laughs> Aa, evet doğru. Onu söylemeyelim sebebini.
yirmi dakika geç kaldım. Ee, ve ona rağmen bitirdim yani.
Olsun.
Dakikasında verdim, çöktüm sınavdan.
Evet, evet. Yani öyle bir deneme sınavı.
Güzel. Ojelerim nasıl?
Ee, Benim için Türkçe ortalamaydı. Sosyalde biraz mallıklar yapmışım ama <laughs> ben bir de dişçiliği bırakıp geldim, haberiniz olsun. <laughs> Nasıl bir konu? doksan iki buçuk geldi bende. Ee, ortalamaydı ama ben de yüz altı pek yapmıyordum. Böyle oldu.
Evet arkadaşlar, benim, e, Özdebirim de şöyle geçti. T Y T'sinde Türkçesinde çok zorlandım aslında. Hatta hiçbirinden emin değildim. Mesela iki şık arasında kalmışım, A ile B arasında. Cevap C falan çıktı. Ama, e, genel olarak toplamda seksen dört buçuk net yaptım. Öyle yani. E, fende falan mesela daha iyi yapabilirdim bence ama çok dikkat hatam vardı. Aynı şekilde Türkçe'de de mesela söylenebilir diye soru sormuş. Ben söylenemez diye okumuşum falan. E, öyle.